Çiçekten yapılmış 3 boyutlu tablolar olarak adlandırılan teraryumlar özellikle sosyal medya kullanıcıları arasında oldukça popüler. Çok fazla el becerisi istemeyen ama görünümüyle göz kamaştıran teraryumları birlikte yapmaya ne dersiniz? Hazırsanız zenginleştiren şık bir hediye içinde göz dolduran teraryum nasıl yapılır? Hüseyin Avni Özkan'dan öğreneceğiz. Hüseyin Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Aslında hepimiz birçok yerde fanusun içinde bitkiler görüyoruz. Teraryum deniyor bunlara. Peki teraryum tam olarak nedir?
Teraryum Latince bir kelime. Terra yani toprak ve akvaryum, bildiğiniz akvaryumun kısaltılmış adı teraryum diye geçiyor.
Ve içine biz bunun çeşitli bitkiler koyuyoruz. Bitkileri de kendi zevkimize göre seçiyoruz.
Tabii ki.
Burada küçük küçük bunları görüyoruz zaten. Bunların çeşitleri var.
Kesinlikle.
Bunun genel adı nedir?
Bunlara genel olarak sukulent diye tabir ediliyor. Yapılan işlemin ismi teraryum ama kullanılan malzemelerin ismi sukulenttir.
Biz şimdi çok güzel bir teraryum yapacağız. Malzemelerimizi sayalım isterseniz önce. Neler gerekiyor teraryum yapabilmek için?
Tabii ki. Öncelikle cam bir obje seçtik. Bunu evdeki kendi bulunan malzemelerinizden de kullanabilirsiniz. Onun dışında ahşap ya da beton saksılar var. Bu tarz bir şey de hazırlayabilirsiniz. Demin de bahsettiğim gibi sukulent familyasından bunlar ekeveryalar. Şöyle şamadora diye bitkimiz var. Kuşkonmaz.
Bizim çokça gördüğümüz, şurada görüyorsunuz.
Evet.
İsmi nedir?
Bu mos, natürel mos dediğimiz. Peperomyalar var. Şoklanmış yosunlarımız var. Taşlarımız, kumlarımız ve hidrokültür taşlarımız var. Bunlar birkaç boydur. İnce olanları var, bir de kalın.
Bir de ceviz görüyorum. Ceviz görünümlü.
Görüntü olarak ceviz görüntüsünde. Malzememiz bunlar şimdilik.
Peki bu malzemeleri her yerden temin edebilir miyiz?
Genelde var ama illa bunlar kullanmak durumunda değilsiniz. Kendi evinizde bulunan malzemelerden de böyle bir şey tasarlayabilirsiniz.
Peki ilk önce nereden başlıyoruz?
Altyapısını oluşturacağız önce. Dediğimiz gibi terra toprağından başlayacağız. Bunun için toprak yerine biz hidrokültür kullanacağız.
Yardımcı bir malzeme kullanıyorum. Şuraya biraz farklı objeler getirdik. Böyle.
Evet. Bitkiler ve çiçek seçimi önemli midir? Hangi çiçekleri bir araya getirmemiz gerekiyor?
Genelde uyum içinde yaşayan, aynı suyu, aynı havayı isteyen bitkileri seçmek, tercih etmek gerekiyor.
Örnek verebilir misiniz?
Yani burada şu an kullandığım ürünlerin hepsi birbiriyle uyumlu. Yani çok fazla suya ihtiyacı olmayan, aşağı yukarı 10 günde bir su verilmesi gereken bitkiler.
Peki Hüseyin Bey, normalde çiçeklerimizi suluyoruz evde.
Hı hı.
Saksıda yetiştirdiğimiz çiçekleri. Bunların sulama şekli nasıldır?
Fıs fısla sulamakta fayda var. Yani çok fazla suya ihtiyaçları olmadığı için fıs fısla, yani bir 10 saniye, 15 saniye püskürtme, pulverize sistem dediğimiz yapabilirsiniz. Yeterli olacaktır.
Dizaynımızı oluşturmaya devam ediyoruz biz.
Aynen.
Şu an bitkileri diziyoruz ama bitkilerden önce de ufak evimizi hemen oraya kondurduk.
Hı hı. Aynen. Şimdi
Sabitlemek için de altına bir sünger koyduk. Normalde bu süngeri canlı çiçeklerde de kullanıyoruz.
hı hı. Canlı çiçeklerde kullanılır tabii. Bu suyu
Fakat burada dediğiniz gibi sabitlemek için kullandık.
kesinlikle.
Şurada narlar görüyorum. Narlar genelde inanılır ki eve bereket getiriyormuş.
Kesinlikle.
Siz isterseniz teraryum hazırlarken içine nar da koyabilirsiniz. Şu an biz koymayacağız çünkü o kadar çok dolduracağız ki içini. O yüzden belki başka bir teraryum yapımında nar kullanabiliriz.
Aynen.
Bir teraryumun ömrü ne kadardır Hüseyin Bey?
Genelde yani 2 sene, 2,5 sene yakın gidiyor. Çünkü zaman içinde bitkiler gelişim sağlıyor. Değiştirmek gerekebiliyor. Ama 1,5-2 sene rahat rahat.
Aynı toprağı kullanabiliyor muyuz?
Tabii tabii. Bu zaten havadar özelliği olan volkanik bir taştır bizim kullandığımız.
Genelde teraryum alanlar nasıl bir konsept tercih ediyorlar?
Yani bu ara bu tarz şeyler çok moda. Biz de genelde işte şöyle gördüğünüz gibi taş objelerin içinde, beton saksıların içinde elma ve armutlar, şöyle vitray şeklinde camlar olan ürünler var. Şimdi buraya bir çiftimizi koyduk.
Hemen eldivenlerimi giyiyorum.
<laughs>
<laughs> Dediğim gibi benim de bir evet imzam olsun <laughs> istiyorum.
Son dokunuşu size bırakayım. <laughs> Evet.
Ve bitti. Sizlere şöyle göstermek istiyoruz.
Aynen.
Elinize sağlık Hüseyin Bey.
Çok teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Çok
Teraryumun ne olduğunu da öğrenmiş olduk. Çünkü her yerde görüyorduk gerçekten. Tam anlamını bazen biliyorduk.
kesinlikle. Tabii ki.
Çok sağ olun.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim ben de geldiğiniz için.